Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gökberk'in ve Özge'nin aşkından yepyeni görüntüler var arkadaşlar. Özgeyağız ablası Filiz Yağız ile birçok arkadaşıyla Gökberk'in doğum gününü yeniden kutladılar. Çok mutlu olan Gökberk sevgilisi Özge Yağız'a sarılarak sevgisini gösterdi. Büyük aşk yaşayan Gökberk ve Özgeyağız ile ilgili yeni paylaşımları sizlere aktaracağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın arkadaşlar.